Yemem ben artık bunları, ters yüz ettim hayatım. Yemem ben artık bunları, ters yüz ettim hayatım. Dedim yak lambalarını, oyna sen de zarlarını, bırak başkalarını. Ben aptal mıyım? İşime gelmeyince hep hayatın kendisi sebep. Sen onca fırsatı tep, ben aptal mıyım? Aşkın şudur sözlük anlamı, Arıyo'sun sen belanı. Aşkın şu sözlük anlamı, Arıyo'sun sen belanı. Ben miyim hapse tıktım, neden suçlu kılıklıyım? Söyle gardiyanım, çok yatar mıyım? İşime gelmeyince hep hayatın kendisi sebep. Sen onca fırsatı tep, ben aptal mıyım? Niye sordum soruları, biliyordum cevapları. Niye sordum soruları, biliyordum cevapları. Gel her gün aynı şeyi yap, git her gün aynı yola sap. Sonra gelince hesap, ben manyak mıyım? Unuttum mu ben kendimi, kuruttum mu günlerimi, biriktirdim dünleri. Ben aptal mıyım? Aşkın şudur sözlük anlamı, Arıyo'sun sen belanı. Aşkın şu sözlük anlamı, Arıyo'sun sen belanı. Ben miyim hapse tıktım, neden suçlu kılıklıyım? Söyle gardiyanım, çok yatar mıyım? İşime gelmeyince hep hayatın kendisi sebep. Sen onca fırsatı tep, ben aptal mıyım? Ben miyim hapse tıktım, neden suçlu kılıklıyım? Söyle gardiyanım, çok yatar mıyım? İşime gelmeyince hep hayatın kendisi sebep. Sen onca fırsatı tep, ben aptal mıyım?